Merhabalar, serimizin bu videosunda hem öğrencilik hem de öğretmenlik yıllarımda Milli Eğitim Sistemi'ndeki karşılaştığım değişikliklerden bahsedeceğim. 1997 yılına kadar zorunlu eğitim 5 yıldı. 1997'nin meşhur 28 Şubat siyasi krizi gölgesinde 8 yıllık kesintisiz zorunlu eğitime geçilmişti. İlkokuldan sonra yapılan sınavlarda kalkmış oldu. 2012'de ise zorunlu eğitim 8 yıldan 4+4+4 olacak şekilde 12 yıla çıkarıldı. Fakat 1997 öncesi ilkokuldan sonra sınavla girilen okulların orta kısımları açılmadı. Öğrenciler Fen Lisesi, Anadolu Lisesi gibi sınavla alan okullara 8. sınıfın sonunda yapılan sınavlarla girmeye devam etti. Peki tüm bu süreçte liselere giriş sınavında ne tür değişiklikler yapıldı? 2004 yılına kadar yürürlükte olan liselere geçiş sınavı yani LGS'nin yerini OKS aldı. 2008'de ise OKS kaldırıldı, yerine SBS getirildi. Fakat SBS sisteminde öğrenciler sadece 8. sınıfın sonunda değil, 6'nın, 7'nin ve 8. sınıfın sonunda olmak üzere toplamda 3 yıl sınava girmek zorundalardı. Öğrenciler bu 3 sınavda elde ettikleri başarıya göre liselere yerleştirildiler. Burada şu parantezi açmam gerekiyor ki SBS geldiğinde artık öğrencilerin dershanelere mecbur kalmayacağı tezi savunulmaktaydı. Fakat akıl sahibi herkes bunun dershanelerin eğitim üzerindeki etkisini azaltmayacağını, aksine öğrencilerin 6. sınıftan itibaren dershanelere mahkum edileceğini söylese de maalesef SBS'yi savunanlar bu itirazları duymazdan gelmişlerdi. Nitekim 2008'de gelen SBS sistemi 2013 yılında yerini TEOG'a bırakmıştı. Tarihler 2017'yi gösterdiğinde, yani TEOG'un geldikten yaklaşık 4 yıl sonra yine sistem değişmiş, artık yeni sistemin adı LGS olmuştu. Değişen müfredatla birlikte yeni bir sınav sistemiyle karşılaşırsak da şaşırmamak gerek. Gelelim üniversitelere giriş sınavlarına. Üniversitelere giriş sınavı her ne kadar liselerde olduğu gibi çok değişkenlik göstermese de 1999 yılına kadar ÖSS ve ÖYS olmak üzere iki farklı oturumdan oluşmaktaydı. 1999 yılında ise üniversite sınavı ÖSS olarak tek bir sınav haline dönüştürüldü. Yeni sınavın önceki sınavlardan farkı, örneğin matematikte mat 2 konusu dediğimiz türev, limit gibi konular artık ÖSS'de çıkmamaya başladı. Sınavın içeriğini genelde lise 1'deki temel dersler oluşturmaktaydı. Lise 2 ve lise 3'ten çok da soru gelmemekteydi. 1999'da hayatımıza giren bu tek tip sınav sistemi 2010 yılında yerini iki aşamalı sınav sistemine, yani LGS'ye ve LYS'ye bıraktı. Yani eskiden olduğu gibi tekrar iki aşamalı sınav sistemine dönüldü. 2017 yılında yapılan yeni bir değişiklikle TYT AYT'ye dönüştü. Malumunuz bu senede ilkokul, ortaokul ve lise müfredatı yeniden oluşturuldu. Bahsettiğim tüm bu süre zarfında üniversitelerin dil sınavı, üniversiteden sonraki akademik hayat için yapılan sınavlar, KPSS sınavları da değişikliklerden defalarca nasibini aldı. Şimdilik bu sınav değişikliklerinden bahsetmiyorum. Bu arada 2012 yılında öğrencilere getirilen kılık kıyafet serbestliğinden de bahsetmek istiyorum. 2012'ye kadar okullarda tek tip kıyafet zorunluluğu bulunmaktaydı. Şayet bugün maddi durumu iyi olan bir öğrenci ile maddi durumu kötü olan bir öğrencinin giyinmeleri arasındaki uçuruma engel olamıyorsak bu serbestliği şahsen doğru bulmuyorum. Bu değişikliği savunanlar gelişmiş ve özgürlükçü bir ülke olmak için bu serbestliğin olması gerektiğini ifade etmekteler. Yıllardır batılı, özgürlükçü, demokratik bir ülke olma adı altında sosyolojimize uzak bu değişiklikleri ülkeye faydasının olmadığını görmemiz gerekmekte. 8 yıldır Fransa'da yaşayan biri olarak şunu net olarak söyleyebilirim ki Maalesef çağdaşlığı, gelişmişliği, batılı olmayı çok yanlış algılamaktayız. Dolayısıyla kılık kıyafet serbestliğini modernliğe, çağdaşlığa, batılı olmaya indirgemeyi de doğru bulmuyorum. Avrupa'da gelişmiş ülkelere çocukları olan ailelere şayet yeterli gelirleri yoksa çocuk yardımı olarak nakit yardımı yapmakta, bunun yanı sıra ailenin kira ve diğer giderlerinin de bir kısmını karşılamakta. Yani zenginin çocuğu ile fakirin çocuğunun benzer hayat şartında yaşaması için ellerinden geleni yapmaktalar. Maalesef çocuklarımız için eşit yaşama standartları sağlayamadığımız gibi bu kılık kıyafet serbestliği ile çocuklar arasındaki bu sosyal uçurumun daha da büyütüldüğünü düşünmekteyim. Konu şayet demokrasi ve özgürlük ise çocukların üniformalarını seçme konusunda fikirlerine başvurulabilir. Hatta üniformaların tasarımlarına veya dikimlerine katkı sunmaları için farklı ortamlar yaratılabilir. Böylelikle çocuklarımızı marka çılgınlığına mahkum etmek yerine kendi emeğinin de olduğu bir üniformayı giymesine de imkan vermiş oluruz. Şayet mevcut düşünme tarzında ısrar edersek çocuğun marka giyinmeden, son model telefonu alınmadan okula gitmek istemiyor'a evriliriz. Bu benim şahsi düşüncem ve tabii ki de yanlış olabilir. Sonuçta eğitim tek bir kişinin veya zümrenin inisiyatifine bırakılamayacağı gibi farklı fikirlere de kör ve sağır edilmemeli. Son 30 yılda eğitim sisteminde yapılan değişikliklerimize dönersek tüm bu değişiklikleri getirenlerin ve savunanların o dönemki psikolojilerini gelin hep beraber hayal edelim. Tüm bu değişikliklerin sahipleri muhtemelen yeni sistem ile her şeyin çok daha iyi olacağını düşünmüşlerdir. Nitekim bu düşünceye sahip olmasalar kimse durduk yere bir sistemi değiştirmezdi. Oysa o gün deli gibi savundukları bu sistemler 10 yıl bile geçmeden adeta çöp olmuşlardı. Keşke çöp olan sadece bu değişiklikler olsaydı. Bu değişikliklerin uygulamaya konmasından, sonrasında tekrar iptal edilmesinde geçen süreçte maddi manevi birçok emek ve ülke kaynağı da maalesef çöp olmuştu. Hayatım boyunca yapılan her hatanın da kıymetli olduğunu, sonuçta hatalarımızdan ders aldığımızda aslında geleceğimizi çok daha iyi inşa edeceğimizi savundum. Bu duruma vurgu yapma nedenim bugün ve gelecekte de eğitimde yapılacak olan değişiklikler eminim ki sanki ülkece bizi Mars'a götürecekmiş gibi savunulacak ama sadece 30 yıllık geçmişimize baktığımızda bile sağlam temellere oturtulmayan, günübirlik veya eğitimle alakalı olmayan değişimler daha önceki örneklerinde olduğu gibi tarihin çöplüğünde yerini almaya mahkumdur. Dolayısıyla şayet bugün eğitim sisteminde değişiklik yapmak istiyorsak yakın tarihin bu değişiklikler çöplüğünü çok iyi bir şekilde incelemeli ve dersler almalıyız. Bizden önceki insanların da bu yaptıkları değişikliklerde büyük bir özgüven ve iddia sahibi olduklarını da unutmamalıyız. Eğitimde yapılan her değişiklik geleceğimizi etkilemekte. Dolayısıyla geçmişi iyi analiz etmeden, geleceği de anlamaya çalışmadan sadece günümüz şartlarından yola çıkarak bir ülkedeki tüm çocukları etkileyen değişikliklerden uzak durmalıyız. İyi bir şef mutfaktaki eksikliklere takılmadan elde var olan imkanlarla ortaya güzel bir yemek koymayı bilir. Başarısız bir şef ise isterse mutfakta hiçbir eksik olmasın, beceremediği yemeğe mutlaka ama mutlaka bir bahane bulacaktır. Dolayısıyla eğitimde sürekli bir şeyleri değiştirmektense elde var olanlarla en iyisini yapmaya odaklanmalıyız. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde eğitimde mutlak doğru diye bir şey yoktur ve her zaman eksiklikler ortaya konabilir. Daha sağlıklı bir eğitim anlayışına sahip olma ümidiyle hoşça kalın diyor. Videomu beğenmenizi ve çevrenizdeki insanlarla paylaşmanızı rica ediyorum. Kalın sağlıcakla.